Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle tekrar adını bilmediğim ahtapotlu oyunu oynayacağız. Ee, bu oyun aşırı derecede eğlenceli buldum. Quakecraft'ın aynısı, tek farkı suda geçiyor. Kanalıma bununla ilgili bir video daha atmıştım. Bu ikinci videom olacak. Kanalıma bu oyunla ilgili ikinci videom olacak. Ee, o yüzden heyecanlıyım. Niye hala heyecanlıyım bilmiyorum. sekiz dokuz tane video oldu. Ee, video bayağı bir ara vermiştim. Onu da intro falan yapmaya çalıştım da olmadı. Introyu istemedim. Onun yerine tanıtım videosu yaptım. Çünkü intro birleştirmek benim için çok zahmetli bir iş. Hem introyu yapacağım hem de ee, oyun başladı neyse. Geberttim mi? Gebert, gebertmedim. Kase atıldı. Ama daha demin benim gebertmem lazımdı. Şu oyunun başındaki... Ha bak, birini öldürdüm, birini öldürdüm, birini öldürdüm. Birini öldürdüm, birini öldürdüm. İkinci kişiyi öldürdüm, ikinci kişiyi öldürdüm. Üç geliyor mu? Üç geliyor mu? Üç gelmeyecek, ben öleceğim. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Merhaba. Hadi be. Ee, bu oyuna yeni kit alacağım ya. iki bin coin'e. Al ya. Ee, neredeler? Lan tam dibimden. Arkacı. Kase atmadı. Aha öldürdüm. Ben mi öldürdüm? Bakayım benim adım nerede? Aa ben iki kişi öldürmüşüm, daha çok az. Neredesiniz? Ya bu oyunun adı Squid Shooter olsun yani. Ben koydum yeni Squid Shooter. Ya da gerçek adı Squid Shooter'dı, benim aklımda kaldı. Bilmiyorum. Gerçekten adını hiçbir şekilde bilmiyorum. Oyunu da öyle açıyorum ara sıra. Direkt balıma çıktı çıkan bir oyun zaten. Öyle takılayım hadi dedim. Bunu buldum, eğlenceli bir oyun. O yüzden oynayayım dedim. Quakecraft'a çok benziyor bir de. Quakecraft'ı seviyorum. Nerede nerede adam yok. Aha. Artık birinci olma şansımız sıfır. Ama yine de bu videoyu atacağım. Videoyu renderleyeceğim. Oyunu çok seviyorum. Hadi. Öldüm.
Birini öldürdüm. Aa, lag oldu, lag oldu. Ama lag var. Harita da çok güzel. Ben sevdim şahsen. Hadi be. Onu öldü. Oo, ben dört kişi öldürmüşüm. Evet. Aa, dört kişi öldürdüm diye iki coin geldi bana. E, oyunu bir, tamamını oynadım diye de on gem. Bu oyundan çok az gem geldiği için kiti çok geç alacağım. Aa, bakın yeni bir oyun. Bu da değişik. Bakayım. Ne yazıyordu orada başta? Koyunlar vardı. Super Snake, bir de Speedy Snake. Şu oyunu da oynayıp videoyu kapatacağım. Yeter çünkü upload etmem zor oluyor. üç second, bir second tam başlıyor. üç second bu arada. üç Türkçe, diğerleri İngilizce. Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Aa, koyunlu Hunger Games'miş bu da, çok gülerim. Ne işimize yarayacak bu? Ha, first. Aa, Snake'miş ya. Nefret ediyorum bu oyundan acı. Adamın kuyruğunun yememesi lazım mıydı? Öyle bir şeydi. Ha, ben şu an izliyorum. Ben ölmüşüm. Neyse arkadaşlar, bunu bekleyemeyeceğim. Snake çok gıcık ve sıkıcı bir oyun. Bir de koyunlar sürü oluşmuş. Snake diyorlar buna. Bunlar koyun. Mor koyun falan var. Hadi onlar da gitti. Saçma yani, görüyorsunuz demin nasıl bir salaklık oldu. Şimdi o ne yaptı diye o kadar şey gidecek. Tamam. O bitti, öldü. Bu. Şimdi onun arasından geçti, ne oldu? Hiçbir şey olmadı yine. Heh, bak böyle bu. Sıkıcı, saçma. Ee, görüşürüz.